Evet arkadaşlar, Berkant Koray kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Slither.io oynayacağım. Yanımda yine Koray yok. Bir günde iki oyun atacağım arkadaşlar. Bir günde iki video atacağım. Vloglarımız olacak arkadaşlar. Ve biraz oyundan da başlamayacağım çünkü çok lag var arkadaşlar. Bak deniyoruz, girmiyor arkadaşlar. Böyle takılıyor. Yani girdiğinde de çok lag oluyor arkadaşlar. Özel play şey aynı mi ne yazıyor, again mi ne yazıyor arkadaşlar, ona giriyoruz. Ve nickname'imiz de Boki olacak arkadaşlar. İnşallah ilk oyunumuzda birinci oluruz. Nickname Bok. Yeah. Bok olacak, skinimiz de bu olacak arkadaşlar ve böyle skinleri göstereyim arkadaşlar. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bunlar var arkadaşlar. Biraz Türkiye mi olalım? Türkiye olalım arkadaşlar. Türkiye olduk arkadaşlar. Türk gücünü gösterelim. Bok ya. Bok oyuna başladı arkadaşlar ve ilk ona girebilir İnşallah ve ilk baştan bir tane adam öldürüyoruz. Adam çıldırdı arkadaşlar. Şu kırmızıdan kırmızıyı öldürebilir miyiz arkadaşlar? Bence öldürürüz şu an. Yanınıza bir yaklaşayım. Şunun yanına. Ah. Ne ne ne. Ne, ne, ne. Öldük arkadaşlar. 399 skor yapmışız. Ben yüklediğimden beri bu oyun ben silmiştim. Tekrar yükledim. Ben bunda 30.000 yaptım arkadaşlar. Server birincisi oldum. Yüklediğimde de 13.000 yaptım arkadaşlar. Şu an en yüksek skorum 13.000 ama gerçekte 30.000 arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Ve birinci 23.000 arkadaşlar ve geçeriz inşallah. İlk onda 7600'den başlıyor arkadaşlar. Türk gücünü göstereceğiz. Şu gözü sinir oldum arkadaşlar. Onu öldürmeyeceğim. Bir adam bulalım da öldürelim arkadaşlar ya. İlk ona girmeye başlayacağım arkadaşlar ve öldüremedik. Şimdi oha ya. Yine öldük arkadaşlar. Niye biz ölüyoruz ki? Şimdi dikkatli oynayacağım arkadaşlar. Adamları öldürmeye çalışmayacağım. Bazen öldürmeye çalışacağım. Star Slither. Yıldız. Solucan galiba, öyle bir şey.
Ve öldü arkadaşlar. Beni öldüren adamı öldürdüm. Ve yemeğini yedik yedik yedik. Üf, fena oldu fena. Bu adama bak. Bak bak, beni öldürmeye çalışıyordu bak. Öldürdüm arkadaşlar bak. Bu sefer Türk gücünü gösteriyoruz arkadaşlar. Türkiye. Orayı sevmedim. Şuradan gidelim. Şunu şöyle öldürelim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, büyüdüm mü ne güzel adamları. Şarjımız da bitiyor bu arada. İyi, iyi büyüdük bayağı. 3451 54 ya artıyor ya artıyor. Adamı sıkıştırmak istemiyorum. Daha küçük arkadaşlar. Küçükleri niye sıkıştırayım ki bak. Mesela bu olur bak. Bu olur. Ah! Ucundan döndü. Ucundan döndü arkadaşlar. Bunu sıkıştırabilir miyiz? Sıkıştırabilir miyiz? Ve sıkıştırdık arkadaşlar. Ve sonunda başardık. Maviyi sıkıştırdık arkadaşlar. Adam oyunu çözmüş. Bak çemberde bile ayakta kalabiliyor. Of. Ya şöyle yapanları hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Etrafımda dönüyor. Ben de dolayamıyorum arkadaşlar. Ben de ölüyorum. 3495 o adama nasıl öldük bilmiyorum. Skinimizi bu yapak ne? Apply Agent. Ya başlıyoruz Bokye skiniyle. Bokye nickname'iyle. Yolo. Yolo sen kimsin ya? Yolo sen kimsin ya? Nasıl öldürdük arkadaşlar, süperdi bence. Şu İtalyan'ı öldüreceğiz arkadaşlar. Öldüreceğim yani. Al işte ya. Adam nasıl gidiyor? Adamlar taktiği bulmuş artık. Play oynayacağım bir kere. Girerse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi girmiyor yani. Ama Play Online'a girdi. Ama bak görüyorsunuz ne kadar lag var. Görüyorsunuz yani. Yok arkadaşlar girmiyor. Gözünüzün önünüzde gösterdim, girmiyor yani. Çok lag var.
Adamı öldürdük arkadaşlar. O adam çıldırdı. Adam çıldırdı. Hacker'ı da öldürek. Hacker'ı da öldürdük arkadaşlar. Şu an fena. Oh. Ay. Kalbim. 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 Arkadaşlar bu da online da. O play online'da şey. Onda çok internet gidiyor arkadaşlar. O yüzden Wi-Fi kullanın diyor. O yüzden Wi-Fi kullanın diyor. Kendi internetinizi kullanmayın. Fazla internet yiyebilir diyor. Ben de oyundan oynamıyorum da. Lag var o yüzden. Mesela eskiden ben Play'den de oynuyordum. Lag yoktu. Jumbo'yu öldürdüm arkadaşlar. Çok artistik taslıyordu. Şunu da öldüreceğim. Abi ya. Al işte ya. Aynısı oldu arkadaşlar. Aynısı oldu. Son bir kez deneme arkadaşlar. Son deneme bakalım birinci olabileceğiz mi? İlk adımımızı öldürüyoruz. Shift'i açtık. Adam çıldırdı. O yüzden öldürmüyorum. Adamı öldürdüm. Yemeğini de yiyorum. 1400. Şu adamı öldüreceğim arkadaşlar. İrlanda orada. Ama adamı öldürdüm arkadaşlar. 2500. Türkiye gücünü gösteriyoruz. Fransa var, Fransa var. Her şey var. Bu sefer bunu öldüreceğim arkadaşlar. Kafayı taktım bak. Adam ne yapıyor bak. Kendi ama öldürdüm. Yes. Küçükten öldürdüm. 3690 puanız arkadaşlar. 3700 oldu. Ve sırama 9000'den başlıyorum mübarek. O adamı öldürdüm arkadaşlar. Fena fena. Ne biçim büyüdük, 5000 olduk arkadaşlar. 5000 olduk. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar ve oynamaya devam ediyoruz.
Şuradan gidelim arkadaşlar. Şunu uf ya. 5000'de öldük arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay. Bugün server birincisi olamadık. Üzgünüm, en fazla 5383 yaptık. Görüşmek üzere, bay bay arkadaşlar.